Merhaba arkadaşlar, uzmanlardan deprem uyarıları gelmeye devam ediyor. Profesör Doktor Naci Görür'den deprem uyarıları geliyor. Özellikle İstanbul için de önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İstanbul kentleşme tehdidi altında. Yapılan açıklamalara göre Doçent Doktor İsmail Ercüment Ayazlı öncülüğünde ekip İstanbul'un iki bin kırk yılı içerisinde kentsel yayılma riski haritasını çıkarttı ve yapılan açıklamalara göre İstanbul'da tarım arazilerinin yüzde otuz yedisi, ormanların ise yüzde yirmi biri kentleşme tehdidi altında dedi ve deprem uyarıları geldi. Buna göre kentleşme olacak ancak depreme uygun bir kentleşme olması gerekiyor açıklaması geldi ve yine, e, binaların depreme, e, uygun bir şekilde yapılması gerekiyor dendi. Eğer ki binalar depreme uygun bir şekilde yapılırsa, e, can kayıplarının da önüne geçilebileceği vurgulandı. Ancak eğer binalar depreme dayanıklı yapılmazsa, yani aslında baktığımızda kentleşme olacak ama, e, ve depreme yakın bir zaman içerisinde, yani şu son on yıl içerisinde de olmazsa kentleşme, binalarda sağlamlık arttırılmazsa maalesef üzen haber sayıları, acı haberler, kötü haberler üst üste gelebilir depremde dedi. Uzmanlar o nedenle, e, İstanbul'da deprem olacağında kırk sekiz bin binanın yıkılabileceği ve üç yüz yirmi bin kişinin ise, e, üzen haberi riskiyle karşı karşıya kalabileceğimizi söyledi Profesör Doktor Naci Görür yaptığı açıklamalarda. O nedenle, e, her an hemen önlem alınmalı dedi Profesör Doktor Naci Görür. yedi nokta ikilik bir deprem beklendiğini de belirtti. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.